Ben psikolog Mesut Aşut. Çocuklarda teknoloji bağımlılığı günümüzde oldukça yüksek bir seviyede. Maalesef çoğu ebeveynin bu konuda yeterince bilgili olmadığı ve çocukları hem sosyal hem psikolojik hem fiziksel olarak etkileyen büyük bir problem. Biz bu teknoloji bağımlılığını nasıl tanımlıyoruz? Eğer çocuğun günlük yaşamını, günlük aktivitelerini, sosyal becerilerini etkileyecek durumda bir internet kullanımı, tablet kullanımı, teknolojik herhangi bir ürün kullanımı ortada varsa biz bunu teknoloji bağımlılığı olarak tanımlıyoruz. Teknoloji bağımlılığının önüne geçmek için bazı disiplinler, bazı kurallar uygulamamız gerekiyor. Zaten Yeşilay'ın da uzmanların da belirlediği belli bir teknoloji kullanma süresi vardır. 0-3 yaş arası çocuklara biz sıfır ekran diyoruz. Hiçbir şekilde kullanılmasını tavsiye etmiyoruz, önermiyoruz. 3-6 yaş arasında ise sadece yarım saat. Bu yarım saatte tabii tamamen ebeveyn kontrolünde olması gerekiyor ve belirlenen bir saatte olması gerekiyor ki çocuk bu tutarlı davranışı öğrenebilsin. 6 yani ilk öğretim çağında ise 45 dakikadır. Orta öğretim çağında ise biz 2 saatle kısıtlandırıyoruz. Bu 2 saatle kısıtlandırmamızın sebebi çocuğun bu disiplini öğrenebilmesi ve rastgele çocuğum 2 saat oynayabilirsin ya da girebilirsin gibi değil de bu 2 saati biz belirleyip çocuğa böyle bir disiplin, böyle bir kural uygulamamız gerekiyor. Ki bu teknoloji bağımlılığı, bu kullanılan 2 saatte de çocuğun herhangi bir uygun olmayan bir görüntüye, şiddet ya da cinsel içerikli bir alana kaymaması için de belli uygulamalar var, belli programlar var, belli güvenlik paketleri var. Ebeveynlerin bunları da alıp bu şekilde onların takibini sağlamalarını tavsiye ediyoruz. Teknoloji bağımlılığı sadece çocuğu sosyal anlamda değil, fiziksel anlamda ve belli sağlık problemleriyle etkilemektedir. Obezite, görme bozuklukları, gözde kuruluk, sosyal becerilerde yetersizlik, sosyal becerinin getirdiği motor becerilerinde gerileme olarak da görebiliyoruz. Ebeveynler bazen fark edemeyebilir bu internet, bu teknoloji bağımlılığını. Bunu biz nasıl gözlemleyebiliriz? Eğer çocuk Belli bir kontrol olmadan sürekli gece yarılarına kadar teknolojiye bağlanıyorsa, teknolojiyi biz çocuktan ayırdığımız zaman, herhangi bir disiplin ortaya koyduğumuz zaman eğer çocuk agresif davranıyorsa, sinirli davranıyorsa burada bir bağımlılıktan söz edebiliriz. Bu bağımlılık da akabininde belli problemler getiriyor. Akademik anlamda problemler getiriyor. Davranışsal anlamda problemler getiriyor. O yüzden mümkün mertebe aile boyu, aile olarak bir dijital anlamda kendimizi soyutlamamız gerekiyor. Sen anne baba dijital bağımlısıyken çocuğun dijitalden korumak çok mümkün değil. Ve çocukları hadi internete bağlamayacağız ama biz bunu nasıl sağlayabiliriz? Bunu da çocuklara gerek içte gerek dışta aktiviteler oluşturarak, kitap okuma saatleri belirleyerek, anne baba, baba çocuk aktivite, evde aktiviteler geliştirerek çocuklarımızı dijital çağdan, dijital bağımlılıktan uzaklaştırabiliriz. İşte dijital sınırlama yaptığımız zaman bunun yerine belli aktiviteler koymamız gerekiyor. Demin de açıkladığım gibi gerek baba çocuk gerek anne çocuk belli oyun saatleri oluşturmaları gerekiyor. Belli kitap okuma saatleri oluşturması gerekiyor ki çünkü çocuk boşta kaldığı zaman illa ilgilenmesi gereken bir durum var. Biz o boşluğu daha kaliteli bir şekilde doldurmamız gerekiyor. Tabii sadece evde değil, hani ev kısmı çok önemli. Okulda da yine dijitalin, teknolojinin yararlı kullanımı anlamında çocuklar bilgilendirilebilir. Kullanımın aslında faydalı ve faydasız kullanım şekilleri hakkında belirli bilgiler verilebilir çocuklara. Bu yönde yönlendirebiliriz. Tabii ki fiziksel de psikolojik de problemleri var. Fiziksel dediğimiz çocukların postürlerinde bozulmalar görülebiliyor. Uzun süre teknoloji bağımlılığı obeziteye neden olabiliyor. Fiziğin bozulmasına neden oluyor. Gözde görme kayıplarına, gözde kuruluğa neden olabiliyor. Psikolojik anlamda da çocukların sosyal yetilerini, sosyal becerilerini kaybetmesine neden oluyor. Sağlıklı bir iletişim kuramamasına neden oluyor. Ki zaten biz teknoloji bağımlılığını bir iletişim bozukluğunun bir alt maddesi olarak değerlendiriyoruz. Çocuk sağlıklı bir iletişim kurmaktan maalesef uzaklaşıyor. Yani teknoloji tamamen hayatımızdan çıkarmamız mümkün değil. Çünkü artık teknoloji, internet hayatımızın bir gerçeği. Bunu nasıl faydalı kullanabileceğimiz yönünde çalışmalar yapmamız gerekiyor. Ve eğer çocuğumuzu korumak istiyorsak bundan ilk başta kendimize bir sınır koymamız gerekiyor. Teknolojiyi sadece sosyal medyadan, sadece eğlence sayfalarından ibaret görmeyip sağlıklı, belirli, bilgi dolu içeriklere ulaşmaya çalışmak gerekiyor. Bunu öğrendiğimiz zaman bunu çocuğa da aktarabilmek gerekiyor.